07.07.2023'te resmi gazetede yayımlanan mal ve hizmetlere uygulanacak KDV oranlarında artış gerçekleştirildi. Bu videomuzda Zirve Masaüstü programında yeni KDV oranlarının stok ve gelir-gider kartlarında nasıl değiştirileceğini anlatacağız. Stok kartlarına ait toplu KDV oranı değişikliği yapılmadan önce oranlarda yapılacak değişiklik geri alınamayacağından bir aksilik halinde verilerinizi eski haline getirebilmek adına yedek almanızı öneririz. Önemli bir bilgi, mal ve hizmetlere uygulanacak katma değer vergisi oranlarının tespitine ilişkin karara göre 10.7.2023 tarihinde yürürlüğe gireceğinden dolayı 10.7.2023 tarihi öncesine kesilecek faturalar için KDV oranları fatura içerisinden eski oran olarak girilmelidir. Zirve Masaüstü programında stok kartlarına ait KDV oranlarını değiştirmek için iki yöntem bulunmaktadır. Bu yöntemler, stok kartı üzerinde değiştirme ve toplu olarak değiştirme seçenekleridir. Az sayıda stok için KDV değişikliği yapılacaksa, stok kartı üzerinde değiştirme yöntemi kullanılabilir. Stok kartı üzerinde değişiklik yapılabilmesi için Zirve Masaüstü programından ilgili firmaya giriş yapılır. Ardından stok modülü içerisinde ilgili stok seçilerek Kart İncele Düzelt butonuna tıklanır. Açılan kısımda KDV oranı yüzde alanından yeni KDV oranı yazılır ve Kaydet butonuna tıklanarak KDV oranı değiştirilir. Çok sayıda stok için KDV değişikliği yapılacaksa toplu olarak değiştirme yöntemi kullanılabilir. Toplu KDV değişikliği için iki yöntem bulunmaktadır. İlk yöntem, hızlı KDV değiştir özelliğiyle KDV oranlarını değiştirmektir. Hızlı KDV değiştir özelliğini kullanmak için stok modülünün sağ üst köşesinde yer alan Fiyat KDV değiştir kısmına geçiş yapılır. Ardından Hızlı KDV değiştir butonuna tıklanır. Eski KDV oranı 8 ve yeni KDV oranı 10 olarak yazılarak KDV oranlarını toplu değiştir butonuna tıklanır. Ardından Kaydet butonuna tıklanır. %18 KDV oranı değişikliği için eski KDV oranı 18 ve yeni KDV oranı 20 olarak yazılarak KDV oranlarını toplu değiştir butonuna tıklanır. Ardından Kaydet butonuna tıklanır. Böylelikle hızlı bir şekilde KDV oranları değişecektir. Aynı işlemler gelir ve gider kartları için de yapılabilir. Bu işlemin yapılabilmesi için gelir ya da gider modülü içerisine giriş yapılarak sağ üst köşede bulunan Hızlı KDV değiştir butonuna tıklanır. Eski KDV oranı 8 ve yeni KDV oranı 10 olarak yazılarak KDV oranlarını toplu değiştir butonuna tıklanır.
%18 KDV oranı değişikliği için tekrar eski KDV oranı 18 ve yeni KDV oranı 20 olarak yazılarak KDV oranlarını toplu değiştir butonuna tıklanır. Böylelikle hızlı bir şekilde KDV oranları değişecektir. İkinci yöntem ise toplu olarak oran değişikliğidir. Bu yöntemi ise farklı bir örnek firma üzerinden anlatacağız. Stok modülüne giriş yapılır. Sağ üst köşede yer alan Fiyat KDV değiştir kısmına giriş yapılır. Fiyat KDV değiştir kısmında stok kartı filtreleme alanı için KDV oranı seçilir. Ardından filtreleme seçeneği alanından eşittir başlangıç değeri olarak 8 yazılır ve filtrele butonuna tıklanır. Filtrele butonuna tıklanmasıyla %8 KDV oranına sahip bütün stoklar ekranda görüntülenir. Değiştirilecek stok kartı alanı için KDV oranı seçilir. Ardından değiştirme seçeneği alanından sabit değer, kaynak değer olarak 10 yazılır. İlk olarak yeni değerleri uygula butonuna, ardından kaydet butonuna tıklanır. %18 KDV oranı değişikliği için tekrar üst kısımda bulunan başlangıç değeri olarak %18 yazılır ve filtrele butonuna tıklanır. Filtrele butonuna tıklanmasıyla %18 KDV oranına sahip bütün stoklar ekranda görüntülenir. Ardından alt kısımda kaynak değer olarak 20 yazılır. İlk olarak yeni değerleri uygula butonuna, ardından kaydet butonuna tıklanır. Böylelikle KDV oranları kolay ve hızlı bir şekilde değiştirmiş olacaktır. Keyifli kullanımlar dileriz.